Ne zaman gelirsin? Ya e, haftaya gelebilir misin?
İl Sağlık Müdürlüğü ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin ortak bir çalışması. otuz altmış beş yaş grubundaki kadınlara rahim ağzı kanser taraması, kırk altmış dokuz yaş arasındaki kadınlara da meme kanseri taraması yapıyoruz. elli ve yetmiş yaş arası kadın ve erkeklerde de kalın bağırsak kanser testine bakıyoruz. Köylerde muhtarlarla iletişime geçiliyor, orada da anons ediliyor ve köylerden tırımıza hasta taşıması yapılıyor.
Çok memnun oldum. Daha önce sanırım böyle bir şeyle karşılaşmadım. Çok yararlı bir şey hani kadınlar için. Benim annem yetmişli yaşlarda. Her iki senede bir oluyor mamografi. Onu olmak için Edremit'e gidiyorduk, Burhaniye'ye gidiyorduk. Hani buralarda bizim böyle bir şeyimiz yoktu, imkanımız yoktu. Çok memnun olduk şu an. Sayın Ahmet Akın'a çok çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir hizmet verdiği için. Onu çok çok seviyoruz.
İyi oluyor bizim için. Her sene gelip yaptırıyoruz. Sağlık ekiplerimizden de Allah razı olsun. Her zaman yapıyorlar. Başkanımızdan Allah razı olsun.